Ali, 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 Ali.
No, montaj, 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 Ali, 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 yes, montaj, montaj.
Ali ağla, üzülmekten
Çivila este por apaku.
Dolabı yumrukla Ali, koltuğu moltuğu yumrukla. Dolabı dedim lan.
Ali.
Çivila burada bitti.
Oğlum o dolabı sen niye boyun o kadar uzun mu lan?
Uzun
Ali. Montaj.
Çivila no montaj.
Finish Çivila, finish.
Oo.
No, no.
Finish.
Abi şu an büyük bir aşkın bitişini izledik.
Finish Çivila, finish. Bye bye. Bye bye. Bye bye.
No good.
Bye bye.
No bye bye. Mes no good. Mes no good. Fahişe men. Fahişe.
Relax.
No good. No good.
Relax.
No relax. No relax. No relax. No relax.
I don't speak.
Altını alıyor musun? Koltuk altını alıyor musun? Onu bile hatırlıyorum.
Montaj Ali. Montaj.
Abi
Altını alıyor musun?
No montaj. You married. You married. You married. You married.
No Demir. No Roswan Demir. No. Arkadas. Arkadas. Arkadas.
Montaj, montaj.
No, no, no.
Hani montaj?
Yes montaj. Yes montaj. De Roswan Demir Arkadas.
Bak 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 bak. Bak. Aha.